Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu olan UNICEF, Nijerya'da şiddetli yağışların yol açtığı seller nedeniyle yaklaşık sekiz yüz kırk bin çocuğun yerinden olduğunu bildirdi.
Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu olan UNICEF, Nijerya ofisinden yapılan açıklamada, ülkede şiddetli yağışların yol açtığı sellerin büyük çoğunluğu savunmasız çocukları etkilediği belirtildi. Ülkedeki seller nedeniyle yaklaşık sekiz yüz kırk bin çocuğun yerinden olduğu kaydedilen açıklamada, bir buçuk milyondan fazla çocuğun risk altında bulunduğu ifade edildi. Nijerya'da Mayıs'tan bu yana devam eden yağışların yol açtığı sellerde altı yüzden fazla kişi hayatını kaybetti, bir virgül üç milyondan fazla kişi yerinden oldu. İklim değişikliği ve çevre uzmanları ülkede elli üç milyon kişinin sel tehlikesiyle karşı karşıya olduğu uyarısında bulunmuştu.